Merhaba arkadaşlar, ben Ekosol'dan Serdar. Bugün sizinle EmmeyCraft çekiyoruz. Bugün EmmeyCraft'ta e, yeni bir pazar yapacağım. Pazarın konusu Allah. E, burada tabi görmemiştiniz. Pazarın konusu mob'dan düşen itemlar. Bakarsınız ben de çok fazla var onlardan. Hani ipten tut böyle bir sürü şeyim var. O yüzden moblardan düşen itemlar diye bir pazar yeri yapacağım. E, şuraya da şöyle göstereyim. Ee, buraya bir chest odası yaptım. Çok fazla chest var her yerde. Taşlar şuraya falan taştı. Şurada bir sürü taş var. Neden diye sorarsan biraz sonra göstereceğim. Öyle fazla ayrıntı yapmadım. Değişik bloklar diye bir yer yaptım buraya. Öyle fazla bir şey olacağını düşünmediğim için. Madenlerimiz şöyle. Bir sürü kol çıktı bu arada. Öyle. E, yay ve ok için bayağı bir chest yapmam gerekiyordu. Bu kadar yay ve oku ne yapacağım bilmiyorum. Ama işte kullanırız. Saldırmayan moblar burada. Yün. Yünler lazım olacak bugün birazcık. Odun. Şimdi ben şey demek istiyorum. Burada toprak var işte. Burada taş. Burada diğer taşlar. Taşlar falan filan. Evet şimdi. Buradan birazcık bana kemik lazım. Nerede kemikler? Buradan bir altmış dört ver bakalım. Şimdi bu bana oluyor mu? Beyaz kemik. Olmuyor ki beyaz. Beyaz nasıl yapacağım? Ben, ben beyaz istiyorum. Şöyle mi yapmam gerekiyor? Olmuyor ki. Beyaz bir çiçek mi var artık ya? Çözemedim gitti biliyor musunuz? Bir dakika, sen şimdi bunu tıklasan beyaz olacak mı senin şeyin? Muhittin. Oldu ya la. Otur. O zaman eee, şöyle bir çözüme varıyoruz. Burada. Eee şimdi hepinizi beyaz yapmam gerekiyor koyunlar. Maalesef. Arada iki üç tane gri falan bırakırım. Ama diğerleri şöyle, evet. Şöyle kalın siz. Önce hepinizin bir şeyini alalım. Ya çok uğraştıracak beni bu ya. Ben öyle oluyor sanmıştım. Şimdi bir de bunları çiftleştireceğim. Evet. Gel gel gel. Hepinizi çiftleşeceksiniz. Ben hemen siz niye geliyorsunuz?
Makas yok. Ben dedim neyle kestim? Makasla kestim. Gel. Evet. Bunu da kestim. Küçük bir şey var şurada. Sen büyüyemezsin ama orada. Ha. Neyse. Öf, ıı, öyle olmamış ya. Nasıl olmuyor ya? Hı hı. Büyük ihtimalle bunun bir şeyi var diye düşünüyorum. Bir bakalım şeylerimize. Şuradan light gray dye. Ya acaba nasıl bir şey yapmam gerekiyor ki? Light gray. Lan dur. Hmm. Bu oluyorsa bunun da böyle olması gerekiyor o zaman. Ah. Neden olmuyor ya? Allah Allah. Olmadı bir şey deneyelim. Kil nerede? Kil boyamayı deneyeyim. Kil boyanır mı? Bu zaten <laughs> lan beyazmış. Kil de boyanmıyor. Allah Allah. Şöyle yapayım. Hayır. Boyanmıyor. Anlamıyorum. <clears throat> Çok fazla şeye ihtiyacım var o zaman. O şey yünlerden. Of. Ne yapacağız? Kili bırakalım o zaman. Şunları bırakalım. Ee, başka? O zaman bir temel mi atsak? Temel atmak istemiyorum. Bugün bitirmek istiyordum ben ya. Al şunu. Biraz dört ver bana. Tamam gidelim. Bir şey alayım yanıma ya. Of, iron lazım. Burada hazır varsa hazır. Evet. Şundan kullanalım. Gidelim şimdi. <clears throat> Evet, şu, fark etmişsinizdir. Şu dağı yok ettim. Gitti sonunda şu kadarlık bir dağı yok ettik.
Texture pack'i kullanmıyorum artık. İstemiyorsunuz, ben de kullanmayacağım. O dört bloğu ne işe yarıyorsa orada. Evet, nereye yapsam bilemedim şu an. Ee, ya yine mi uyumam lazım? Lan. Lan. Neden beyaz yün arıyorum diye sorarsanız, çünkü şey kafası yapacağım. Ne onun adı? Kafa işte. İnsan kafası yapacağım. Kafatası diyebiliriz. O zaman ben onunla uğraşırken buradakiler de büyüsün, ben bunları sonra alayım. Daha fazla şey de, demire ihtiyacım olabilir. E, acaba neden gelmiyor? Bir dakika. Heh. Geldim. Bir serverdan çıkıp girdim tekrardan. Burada bir sürü şey vardı. Şurada mı? Yokmuş. Burada mı? Burada da mı yok lan? Hepsini yemişler. Hepsini dikelim tekrardan o zaman. Şöyle. <clears throat> Onları da çiftleştireceğim. Sonra onlar büyüyünce onların da yününü alacağım. Öyle güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Lan. Hı! Lan şerefsiz. Neyse ki, e, attı potion bana gelmedi. Ya da geldi de işlemedi, bilmiyorum. Şunları da şöyle dikelim. Ve, e, başlayalım şunları yemlemeye. Aa, server'a girdiler. O hemen büyümüşler bazıları. Onları hemen tık tık alalım. Buyurun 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 buyurun. Herkes yesin, herkes bol bol yesin. Siz bana lazımsınız. Yiyin yiyin yiyin.
İnşallah demir bulabilirim bir yerden ya. Evet. Bu kadar galiba, evet. Hı. Şimdi ben pazarımı nereye yapayım? Oh! Benim ok da o kadar vurmuyor yaydı, pardon. Ama e, götürüyor beni ya, gider o. Bakayım burada ne var? Hmm. Bakabilirim belki. Neyse, pazarımı da şuraya yapayım mı? Küçük mü gelir acaba? Bu kimin? Nerede? Burası galiba sahipsiz ama. Neyse ya. Pazarı o zaman şöyle yapacağım. Tam olarak şuraya. Arkasına yani. Buraya olur mu ki? De, oraya olmaz ya. Buraya da olmaz ki. Hiçbir yer olmuyor ya. Yakışmıyor. Ay. Evet. Şimdi bir bakalım. Yünleri ver. Ben bir kreative, kreative demiştim o nasıl yapılır yaparım falan filan diye. Onun da S S'ini aldım. Bakalım nasıl yapabilirim diye şimdi tekrar bir düşünüyorum. Evet, şimdi işte şunun ortasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedilik bir şey. Sonra şuraya bir, şuraya bir tane daha. Sonra şuraya bir tane daha. Aynısını şuraya da yapacağım. Biraz büyük olabilir ama güzel olacağına eminim.
Evet, geldim. Ya ben bunun videoda yapılması imkansız olduğuna karar verdim. Çünkü çok uzun sürecek. Ben bunu ara ara yapacağım artık. Ee, sadece size gösterdim. Bir de sonunu gösteririm herhalde. Ya da biraz daha yapar gösteririm. Şuraları şöyle olsa daha güzel olabilir. Bir dakika. Ee, araları yapar gösteririm falan filan. Ama işte, e, bunu bitireceğim. Amacım o. Ne yapmak istediğimi de büyük ihtimal anlamışsınızdır zaten. Şöyle baktığımızda zaten anlaşılıyor. Şunu şöyle kıralım. Hı. Aynısı benimkinin ha. Neyse. Ee, şöyle. Ee, yani. Bu videodan bu kadar. Video çok sıkıcı gitmiş olabilir. Full hızlandırılmış olarak geçmiş olabilir ama, e, ne yapmak istediğimi büyük ihtimal anladınız. Bir dahaki videoya kadar, e, bir sürü bitmiş olabilir. Bitmediyse de benim bir sürü wool kasmam gerekiyor zaten. E, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.